Merhaba arkadaşlar, bugün Göktuğ diye birisini e, şey yapıyoruz, eleştiriyoruz. Neden? Çünkü gitmiş benimle dalga geçmiş YouTube kanalında. Bir de kendisi altı abone, gidiyorum bir milyon aboneyim diyor. Şimdi onun kanalını göstereceğim. İlk önce şöyle göstereyim. İşte bu bana şey dalga geçtiği video işte bu. Bu nerede? Ha? Aa bak burada benimle dalga geçiyor. Bak üstte ne yazıyor? yüz abone yazıyor bak. Bak kendininkine bak. Bakın on dört abone. Ben diyelim ki onun şey abonesiyle dalga geçsem ben daha çok tutarım. Bunu, bunun bir videolarına bakalım en iyisi. üç bin beş yüz. Bir de benimkine bakalım. Bakın. Ben onunla hiç dalga geçmedim. Bakın benim videolarıma. beş bin üç yüz görüntüleme, iki bin yedi yüz, bin altı yüz, bin beş yüz, bin dokuz yüz yirmi bir. Peki niye dalga geçiyorsun? Bir de burada şey, şey abone kasmak için Atatürk kraldır ya-, yazmış. on iki bin yedi yüz yetmiş bir görüntülenme. Benimkine bakıyoruz. kırk sekiz bin yüz yetmiş dört izlenme, yani görüntülenme. Ne zaman yapmış biri? on iki Şubat iki bin yirmi beş. Bir de benimkine bakalım. on yedi, on yedi Kasım iki bin on yedi. Bakın ne kadar da fazla, fazla önce. YouTube bile önceden. Benim canlı yayınlarım var, onun yok. Ve bu benimle dalga geçiyor. Diğerleriyle neden? Abone kasmak için bakın ne, ne yapıyor. Böyle saçma sapan, bu ne? Çok uğraştım diye hiç uğraşılmayacak şeyler. Aa bak Dursun Sarı üzerinden abone kasıyor. Birisi yorum yazmış. Yok demiş. Aa iyisin. Adamsın lan. Neyse. Bakıyoruz burada doğum günü diyor. Hatta ben onunla sınıf arkadaşıydım. Doğum gününe gittim diyor ki bir şey. Kaç gün önceydi lan? beş gün önceden kutlamış. Bir de prim kasıyor lan. Bak ya. Aa bak çok saçma. Şuna bak, çalmış. Çaldığı belli. Bunu yapamam ki. Tamam. Tamam, bu normal. Bu ne?
O ne alaka ya? Arkaya şarkı koyuyor. Saçma sapan. Neyse. Aa, bunu yüzde yüz çalmış. Kursa gitmiyor ki. Baksana ya, çok saçma. Onu da yapmış. Yapmaz olayını. Benimkini de yapmış. Bak abone kasıyor ya. Bana abone olana abone oluyorum. Ya bu ne bu ne lan? Hatta ben bununkine girdim, çok saçma. Niye diyorsun ki ya? Arkaya bir tane şarkı koyuyor, abone kazanıyor. Bir de bunlarla dalga geçiyor abone kazandıktan sonra. Bakalım ilk yüklenmişini. Aynı. Aynı. Bu ne ya? Baksana ya, o şey bile gözükmüyor. Aynısı. iki yüz kişi. Of yani.
Sağa dönüş yasak. Sola yasak. O zaman diklemesine poloya yapıştır.
Abi baksana, çok saçma. Şimdi bunu niye kötü şey yapmıyor diyorsanız, bu dalga geçiyor başkalarıyla. Hatta ben kanalında yorumlara baktım. Çok saçma şeyler yapıyor. Abone kazanmaya çalışıyor bile bunlardan. Aslında <laughs> bundan para kazanabilirdi ama kazanamıyor. Ben de kazanamıyorum. <laughs> Neyse. Boş verin. Şimdi konuya gelelim. Aslında Gök, Göktuğ denen o kişi çok kötü birisi. Neden dersek çünkü başkalarıyla bak full dalga geçiyor. Prim kasmaya çalışıyor. Öyle saçma sapan şeyler yazıyor. Saçma sapan roller oynuyor. Niyeyse bunlar kim yapsın yani? Bir düşünsen saçma sapan böyle elinde şuraya buraya yap, şuraya şuraya yap. Niye onu ben de yaparım, ebem de yapar. Babam da yapar, herkes yapar yani.
Niye bundan abone kazanmaya çalışıyorum? Bir de çok uğraştım diyor. Ki aynen ya, çok uğraştım. Ben onu iki dakikada yaparım. Canva, Canva diye bir şey var sağ olsun. <laughs> Neyse. İşte ondan yapabiliyorsun. Hatta bir sürü şeyden yapabiliyorsun. Hiç uğraşmana gerek yok. Abone kazanmaya çalışıyorsun. Yani bu e, zorbanın teki yani ya. Başkalarıyla dalga geçme. Bir de bunları P U B G oynuyor. Hatta YouTube kanalında P U B G oynama videosu var. Çok saçma, hiç izletmeyeceğim size, uğraşmayacağım. Benim gibi böyle videolar çekmiyor da onun gibi öyle saçma sapan videolar çekiyor. İşte ben niye çekeyim yani öyle. Ben hiç öyle video çektim gördünüz mü? Ben hep Brawl Stars videosu, P U B G videosu mu ne çekerim. P U B G'de zaten silmiştim. Bunlar eski videolarım, neyse. Şimdi o niye yapıyor ki kardeşim ya? O abone kazanıyor. Siz de bunlara abone olmayın. on dört abone olmuş bunlardan. Onun yerine böyle P U B G oynama videosu çekenlere abone olun. Güzel video çekenlere abone olun. Hadi video bitti. Bay bay.